Hocam, verdiğiniz ders aslında karmaşık ve anlaşılması bazı insanlar için biraz zor bir ders. Siz eğitimlerinizde ne tür teknikler kullanıyorsunuz daha kolay anlaşılır olması için?
Şimdi tabii anatomi dersi ilk başlayanlar için her zaman zor bir derstir. Hem terminolojisi bakımından hem kavramlar bakımından ilk başlayanlar için zor olması çok doğal. Bunu aşmanın tek yolu tabii yeterli çalışmak, fakat tek başına çalışmak yetmiyor. İnsanların çalışırken bunları anlaması gerekiyor. Yani çalıştığı konunun kafasında şekillenmesi, bir yere oturtması gerekiyor onların mantıken. Mekanizmaları öğrenmesi lazım. Bir kasın nasıl çalıştığını görmesi lazım. Niye o hareketi yaptırdığını öğrenmesi lazım. Nereye tutunduğunu, nereden başlayıp nerede bittiğini bilmesi lazım. Çalıştırdığı eklemlerin hangi hareketleri yaptırabildiğini ya da yapamadığını bilmesi lazım ki yaptırdığı egzersizler veya planlamaları doğru olsun. Biz bunların tabii kelime kelime neler olduğunu anlatmaktan öte insanların aklında bir şeyler oluşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Kelime ezberlemenin bu anatomide hiçbir anlamı yok. Çünkü bir şey öğretmez size. 3 gün sonra da unutursunuz o bildiğiniz kelime veya bilgilerin içeriğini. Biz burada hem teorik derslerde kendimiz birebir hareketleri kendimiz göstererek, öğrencilere sorarak, onlara hareketleri yaptırarak veya çeşitli hareketler göstererek platformlardan, sunumlardan, internetten çeşitli örnekler göstererek onların çözümlemesini sağlıyoruz. Öğrendiği bilgileri nasıl kullanacağını örneklerini veriyoruz. Artı laboratuvarımızda bu eğitim kapsamında anatomi dersinin yarısında laboratuvarda hem maketler üzerinden hem de kadavra üzerinden öğrendiği bilgilerin aklında bir yerlere oturmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hem orada gördüğü organların yapısını, nerede olduklarını, birbiriyle olan komşuluklarını görmeye çalışıyorlar. Hem de bunu daha iyi anlıyorlar. Yani teorikte gördükleri şeylerin pratikte de nasıl uygulandığını, bunların nasıl kullanıldığını göstermeye çalışıyoruz.